Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Büyükgöz hararet köpekbalığı hakkında bilgi vereceğim. Bu köpekbalığı türü, dünyanın okyanuslarında yaşayan en büyük köpekbalığı türlerinden biridir. Bu videoda Büyükgöz hararet köpekbalığının fiziksel özellikleri, yaşam alanı, beslenme alışkanlıkları ve üreme davranışları hakkında bilgi vereceğim. Ayrıca bu köpekbalığı türünün korunma durumu hakkında da bilgi vereceğim. Umarım bu video ilginizi çeker. İyi seyirler. Büyükgöz Harman köpek balıklarının özellikleri. Büyükgöz Harman köpekbalığı, Alopias superciliosus, adını büyük ve belirgin gözlerinden almıştır. Bu etkileyici yaratıklar, yaklaşık dört metre uzunluğa ulaşabilen ve üç yüz elli kilograma kadar ağırlığa sahip olabilen pelajik köpek balıklarıdır. En ayırt edici özellikleri, vücutlarının yarısından daha uzun olabilen, orak şeklinde, uzun üst lobtur. Bu lob, avlarını sersemletmek için kullanılan güçlü bir silahtır. Büyükgöz Harman köpek balıklarının diğer özellikleri şunlardır. İnce, torpido biçimli gövde, bu, suda hızlı ve çevik hareket etmelerini sağlar. Uzun, sivri burun, bu, avlarını tespit etmelerine yardımcı olur. Büyük ağız, bu, büyük avları yutmalarını sağlar. Keskin dişler, bu dişler, avlarını yakalamak ve parçalamak için kullanılır. Gri mavi sırt ve beyaz karın, bu renklendirme, onları avcılardan kamufle etmelerine yardımcı olur. Büyükgöz Harman köpek balıklarının yaşam alanı. Büyükgöz Harman köpek balıkları, dünya çapında ılıman ve tropikal sularda bulunur. Genellikle kıyı sularında ve açık denizde bulunurlar. Sıklıkla elli ila iki yüz metre derinlikte bulunurlar, ancak daha derin sularda da görülebilirler. Büyükgöz Harman köpek balıklarının gumrukları. Büyükgöz Harman köpek balıkları, genellikle yalnız hayvanlardır. Ancak bazen küçük gruplar halinde de görülebilirler. Onlar aktif avcılardır ve diyetleri çoğunlukla balıklardan oluşur. Ayrıca mürekkep balığı, kalamar ve deniz kuşları da yerler. Büyükgöz Harman köpek balıkları, avlarını yakalamak için benzersiz bir teknik kullanırlar. Uzun üst loblarını suda hızla sallayarak, avlarını sersemletir veya yaralarlar. Daha sonra sersemlemiş avlarını yakalamak ve yemek için ağızlarını kullanırlar. Büyükgöz Harman köpek balıklarının koruma durumu. Büyükgöz Harman köpek balığı, Uluslararası Doğa Koruma Birliği, I U C N tarafından hassas olarak sınıflandırılmıştır. Bu türlerin neslinin tükenme tehlikesi altında olmadığı, ancak tehdit altında olduğu anlamına gelir. Büyükgöz Harman köpek balıkları, aşırı avlanma ve yaşam alanlarının kaybı nedeniyle tehdit altındadır.
Sonuç: Büyükgöz Harman Köpekbalığı, okyanuslarımızda yaşayan etkileyici ve önemli bir yaratıktır. Bu hayvanlar hakkında daha fazla bilgi edinerek ve onları korumak için harekete geçerek, nesillerinin gelecek nesiller için korunmasına yardımcı olabiliriz. Büyükgöz Thresher köpekbalığı, uzun ve ince gövdesi, büyük gözleri ve özellikle uzun üst yüzgeciyle dikkat çeken bir köpekbalığı türüdür. Üst yüzgeçleri vücutlarının neredeyse yarısı kadar uzun olabilir ve avlarını sersemletmek için kullanılır. Büyükgöz Thresher köpekbalıkları, ortalama dört metre uzunluğa ve üç yüz elli kilogram ağırlığa ulaşabilir. Büyükgöz Thresher köpekbalıkları, ılık ve tropikal sularda bulunur. Atlantik, Pasifik ve Hint okyanuslarında yaygındırlar. Genellikle kıyı sularında ve açık denizlerde yaşarlar. Büyükgöz Thresher köpekbalıkları, etçil hayvanlardır ve besin zincirinin üst düzey yırtıcılarıdır. Diyetleri, kucuk balıkları, kalamarları ve diğer köpekbalığı türlerini içerir. Uzun üst yüzgeçlerini avlarını sersemletmek ve yakalamak için kullanırlar. Büyükgöz Thresher köpekbalıkları, ovovivipar canlı doğumludur. Dişiler, iki ila dört yavru doğurur. Yavrular yaklaşık bir metre uzunluğunda doğarlar ve bakımsızdırlar. Büyükgöz Thresher köpekbalıkları, Uluslararası Doğa Koruma Birliği, I U C N tarafından tehlike altında olarak sınıflandırılmıştır. Aşırı avlanma ve yaşam alanlarının kaybı, popülasyonlarının azalmasına neden olmuştur. Videoda Büyükgöz Thresher köpekbalıklarının çeşitli fotoğrafları gösterilecektir. Fotoğraflar, köpekbalıklarının fiziksel özelliklerini, yaşam alanlarını ve davranışlarını vurgulayacaktır. Büyükgöz Thresher köpekbalığı, eşsiz özellikleri ve önemli ekolojik rolü ile büyüleyici bir yaratıktır. Bu videonun, bu muhteşem hayvanlar hakkında farkındalığı arttırması ve korunmaları için çabaları desteklemesi umulmaktadır.